Ben hastanedeydim, kız kardeşim ameliyat olmuştu. Defalarca sitedeki herkesi aramama rağmen hiç kimse geri dönüş yapmayıp sadece bir tanesi mesaj attı bana. Abla yardım et, ailen enkazda diye. Sürekli sarsıntılar yaşanıyordu. Sürekli, sürekli, sürekli. Koşmaya başladım o karanlıkta, o yağmurda. Evimin önüne geldiğimde küçük oğlumun sesi vardı sadece. Anne, abimi arama. Abim nefes almıyor anne dedi. TRT Haber yanımızdaydı. Baştan sona kadar 10 saat boyunca, 12 saat boyunca. Sürekli Ozan'dan güzel bir haber bekledik. Ozan'ı kurtarmıştık. Kavuşmuştum oğluma. Ama Adana'ya varamadı benim oğlum. Yolda kaybettim. Onu kurtaran AFAD ekibi daha sonra beni ziyarete geldiğinde Ozan anneni getirelim istersen elinden tutsun çünkü çıkaramıyorlardı. Hayır demiş onlara. Annem gelip abimle babamı böyle görürse çok üzülür benim annem. Getirmeyin annemi demiş. 6 Şubat her şeyimi aldı götürdü. 6 Şubat her şeyimi götürmüş olabilir ama ben pes etmedim. Ayaktayım çok şükür. Okulda da gönüllü çalışıyorum. Onlarca Eren'im var, onlarca Ozan'ım var. Şu an çocuklara sorsanız hepimiz Melahat ablayı çok seviyoruz derler size. Çünkü hepsine yardım etmeye çalışıyorum. 20 tane öğretmenim var. Hepsine severek yemek yapıyorum. Çünkü Eren'e yaptığım gibi onlara yapıyorum. Ve hepsi eline sağlık abla çok güzel diyorlar. Çünkü her biri benim gözümde bir Eren. Her biri benim gözümde bir Ozan. Bir sürü Erenlerim var benim. Onlara yardım etmem gerekiyor. Anne babasını kaybetmiş. Kimisi ampute edilmiş ama pes etmemiş. Eğitimine devam eden bir sürü deprem gazilerine yardım etmek istiyorum. Bütün çabam, ayakta durma nedenim o benim. Başka da bir şey değil yani. Böyle kalmayacağımızı biliyorum. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlet. Tamam, büyük bir afet yaşamış olabiliriz. Ama biz millet olarak birlik, birlik beraberiz. Gerekli bütün yardımı, bütün desteği sağladılar benim için. Burada mutluyum şu anda. Burası benim evim. Artık bana ait bir alanım var. Bu benim için çok önemli. Artık burada yaşlanmak istiyorum. Evime gelip dinlenebiliyorum. Sıcak bir evim var. Rahat, konforlu. Yani misafirlerimi ağırlıyorum. Kendi evimde. Kendi oluşturduğum bütçede yemeklerimi yapıp dağıtabiliyorum. Biraz sakin bir yer, evet. Rahatım, savrulmaktan kurtuldum bu evlerime gelince ben.